Peki ya size kadın arzusuna dair bugüne dek duyduğunuz her şeyin tamamen yanlış olduğunu söylesem? Sadece hatalı değil, belki de bilerek çarpıtılmış. Modern ilişki psikolojisinin temelleri, Freud'un cesurca sormaya cüret ettiği o rahatsız edici sorulardan kaçınmak üzerine kuruluysa ne olur? O cilalı ders kitaplarının ve kültürel efsanelerin ardında Freud'un bin dokuz yüzlerin başında gün yüzüne çıkardığı bir gerçek yatıyor. Bu gerçek sadece Victoria dönemi normlarına meydan okumakla kalmıyor, günümüz ana akım kabullerine bile kafa tutuyor. Bu, Freud'a dair bildiğimiz klişelerden bahsetmiyor. Bu, bilinç dışının derinliklerinde gömülü sırları açığa çıkaran bir klinik araştırmacı olarak Freud'u anlatıyor. Kadınların açıkça dile getiremediği gerilim, güç ve derin bir özlemle örülü hakikatleri. Bu bulgular o kadar çığır açıcıydı ki, en yakın takipçileri bile toplumsal sonuçlarından çekinerek onlardan yüz çevirdi. Ama onun tanımladığı o çarpıcı örüntüler, bugün hala flört dinamiklerinde, cinsel davranışlarda ve duygusal bağlarda varlığını sürdürüyor. Abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce Yolun Sırrı kanalına abone olmayı unutmayın. Bu yolculuk sadece kadınlara bakış açınızı değil, belki de gücün kendisine dair algınızı bile baştan aşağı değiştirecek. Dora ve Arzu'nun Sır Perdesi. Yıl bin dokuz yüz beş, Freud en çarpıcı ve tartışmalı vaka çalışmalarından birini sunar. Dora, histeri duygusal çöküntüler ve sinirsel semptomlarla boğuşan genç bir kadın. Bilinçli şikayeti netti. Bir aile dostunu cinsel istismarla suçluyor ve tiksinti duyduğunu belirtiyordu. Ancak Freud daha derinlere indikçe bir paradoks gözlemledi. Kadının bilinçli reddinin altında çelişkili bir çekim katmanı vardı. Freud, Dora'nın histerisinin sadece travmaya karşı bir savunma reaksiyonu olmadığını, aynı zamanda tanınmayan bir uyarılmaya karşı yer değiştirmiş bir tepki olduğunu düşündü. Buna reddedişin erotikleşmesi adını verdi. Yani reddetmenin kendisinin erotik bir yük kazanması durumu. Freud, kadınların zorlamadan hoşlandığını ima etmekten çok uzaktaydı. O, arzunun çoğu zaman çelişkiler içinde ortaya çıktığını gösteren daha derin bir psikolojik gerçeği vurguluyordu. Dora'nın durumunda duygusal çöküntü sadece fiziksel ihlalle ilgili değildi. Bilinçli direnç ile bilinç dışı büyülenme arasındaki içsel bölünmeyi çözmenin imkansızlığıyla da ilgiliydi.
Freud için bu bir ahlaki yargı değil, kadın arzusunun kendi ifadesine nasıl isyan ettiğine dair klinik bir gözlemdi. Freud bu dinamiği kadın hastalarında defalarca gördü. Kadınların söyledikleri ile hissettikleri her zaman örtüşmüyordu. Bastırma sadece bir savunma mekanizması değildi, medeniyetin bedeliydi ve böylece en rahatsız edici fikir doğdu. Özellikle kadınlardaki arzu, belirsizlik, gerilim ve hatta inkarla beslenebilir. Bu içgörü on yıllar sonra nörolojik araştırmalarla yankı bulacaktı. Ancak o zamanlar açıkça yayınlanamayacak kadar tehlikeli görüldü. Güç anatomi değil. Freud'un en çok alay edilen fikirlerinden biri de penis kıskançlığı kavramıdır. Sonraki feministler tarafından anatomik bir saçmalık olarak reddedilse de bu fikrin derin anlamı gömülü kaldı. Freud, kadınların kelimenin tam anlamıyla erkek cinsel organlarına özlem duyduğunu asla iddia etmiyordu. O, erkek egemen bir toplumda eylemlilik ve özerklik eksikliğini, yani sembolik bir kaybı işaret ediyordu. Freudyen terimlerle penis, anatomi değil, gücü temsil ediyordu. Hareket etme, liderlik etme, kendi iradesini dünyaya dayatma hakkını ve erkek ilgisinin alıcısı olmaya şartlanmış kadınlar, erkeklik için değil, toplumun bu güce atfettiği psikolojik ağırlık için bir özlem duyuyorlardı. Bu, modern çekim örüntülerine baktığımızda daha da belirginleşiyor. Cinsiyet eşitliğine doğru ilerlemeye rağmen birçok kadının fantezi dünyası hala güç figürleri, alfa erkekler, milyarderler, ahlaki gri aşıklar, hatta düpedüz kötü adamlar tarafından domine ediliyor. Romantizm edebiyatı, B D S M kültürü ve hatta fanfiction teslimiyet temalarıyla dolu. Zayıflık olarak değil, kutuplaşma yoluyla bir özgürleşme olarak. Freud bunu öngörmüştü. Kadınlara doğrudan güce erişim reddedildiğinde güce yakınlığı erotikleştirirler. Dolayısıyla penis kıskançlığının gerçek anlamı asla seksle ilgili değildi. Yapısıyla ilgiliydi. Toplumun kadın arzusunu egemenlik ve alıcılık yoluyla nasıl süzdüğüyle ilgiliydi. Freud, kadınların doğuştan itaatkar olduğuna inanmıyordu. Ama toplumsal düzen pasifliği dayattığında bilinç dışı bu eksikliği erotik malzemeye dönüştürür. Bu bir patoloji değil, bir adaptasyondur. Ve göreceğimiz gibi özerklik ve teslimiyet arasındaki gerilim sadece psikolojik değil, aynı zamanda biyolojiktir. Biyoloji mi, ahlak mı? bin dokuz yüz elli üç yılında Alfred Kinsey, İnsan Dişisinde Cinsel Davranış adlı eseri yayınladı. Bu, kadınların cinsel tepkileri üzerine yapılan ilk geniş çaplı ampirik çalışmaydı. Ancak dipnotlarında gün yüzüne çıkarılamayacak kadar patlayıcı bir veri noktası gizliydi. Kadınlar rıza ile olan romantizmle ilgili hikayeler okumaktansa, zorla baştan çıkarmayı içeren hikayelere maruz kaldıklarında belirgin ölçüde daha fazla fizyolojik uyarılma gösteriyorlardı.
Kinsey zorlamayı desteklemedi. Sadece bedenin ne yaptığını ölçtü. Ancak meslektaşları bu sonucu küçümsemesi için ona baskı yaptı. Çünkü bu, arzunun düz ve sosyal olarak şartlanmış olduğu yönündeki yükselen feminist anlatıyla çok güçlü bir şekilde çelişiyordu. Onlarca yıl sonra nörobilim daha da ikna edici veriler sunacaktı. U C L A'dan iki bin on dokuz tarihli bir F M R I çalışması, kadınların beyinlerinin ödül merkezleri olan Nucleus accumbens'te baskın veya duygusal olarak mesafeli erkeklerin görüntülerini izlediklerinde gülümseyen, nazik, işbirlikçi erkeklerin görüntülerine kıyasla daha fazla aktivite gösterdiğini ortaya koydu. Aynı kadınlar anketlerde nazik erkekleri tercih ettiklerini iddia etseler de beyin taramaları bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Beynin gerçekte ne tepki verdiği ile kadınların beyan ettikleri tercihler arasındaki bu uçurum, Freud'un bir asır önce sezdiği şeydi. Bilinç dışının, dedi, ahlaki bir pusulası yoktur. Gerilime, belirsizliğe ve güce tepki verir. Macar psikanalist ve Freud'un radikal öğrencisi Sandor Ferenczi, bin dokuz yüz otuzlarda ürpertici bir deneyle benzer bulguları doğruladı. Erkek seslerinin aynı metni farklı tonlarda nazik ve baskın olarak okuduğu kayıtlar kullandı. Kadın katılımcıların neredeyse yüzde doksanı yumuşak olanı tercih ettiklerini iddia etseler bile baskın sese fiziksel uyarılma belirtileri gösterdi. Söyledikleri ile bedenlerinin açığa vurdukları iki farklı şeydi. Freud buna bastırılmışın geri dönüşü derdi. Sadece psikolojik olarak değil, biyolojik olarak da içselleşmiş bir dönüş, iyi çocukların düşüşü. Freud'un yazıları, kültürümüzün şu anda gerçek zamanlı olarak yaşadığı bir şeyi, yani erkeklerin ilişkilerden, yakınlıktan ve hatta toplumdan kitlesel bir geri çekilişini önceden haber veriyordu. Daha sonraki denemelerinde Freud, medeniyetin erkeklerden ilkel içgüdülerini tamamen bastırmalarını talep etmesi halinde, kadınların gözünde hadım edilmiş hale gelecekleri ve kadınların da buna karşılık huzursuz, duygusal olarak tatminsiz ve kopuk hale gelecekleri konusunda uyardı. Bugün bu örüntü her yerde. iki bin yirmi iki Pew araştırması, otuz yaş altı erkeklerin bir önceki nesle göre üç kat daha fazla bekar olma olasılığına sahip bulundu. Babalarından daha duygusal olarak açık ve daha az agresif olmalarına rağmen bu erkekler flört piyasasında geride kalıyor. Çevrimiçi flört, asimetriyi daha da acımasız hale getirdi. Kadınlar dikkatlerini erkeklerin en üst yüzdeliğine, genellikle soğuk, baskın veya duygusal olarak tahmin edilemez olanlara yoğunlaştırırken, iyi niyetli, istikrarlı, güvenli partnerlerin büyük çoğunluğunu göz ardı ediyorlar.
Bu, Freud'un ahlaki hadım etme fikrini yansıtıyor. Yani itaatkar olmaya eğitilen erkeklerin arzuyu harekete geçiren nitelikleri kaybetmesi durumu. Sevilseler de istenmiyorlar. Bu, kadınların yüzeysel olmasından kaynaklanmıyor. Uyarılma adaletle değil, kutuplaşmayla tetiklenir. Freud bunu açıkça gördü. Kadın arzusunun rahatlık için değil, çatışma için inşa edildiğini savundu. Ve toplum erkekleri daha az iddialı, kadınları daha iddialı hale getirerek bu çatışmaları düzleştirdiğinde arzunun kendisi çökmeye başlar. Kutuplaşma ve varoluş. Freud'un son içgörüsü hepsinden daha tartışmalıydı. Dişil psişe, kontrol edilmek için baskınlık aramaz. Aksine duygusal teslimiyeti güvenle deneyimlemek için arar. Bilinç dışı kadın arzusu yapısının mantık veya ahlak üzerine değil, kutuplaşma üzerine kurulu olduğuna inanıyordu. Bu modelde çekim simetrik değildir. Psikolojik bir gücün varlığıyla, zıtlıklarla mıknatıslanır. İşte burada Freud, çerçeve kontrolü ve eril kutuplaşma gibi modern fikirlerle kesişiyor. Arzuya hükmeden erkek, en yüksek sesli, en zengin veya en güçlü olan değil, sınandığında kökleri sağlam kalan kişidir. Kadınlar duygusal olarak uzaklaştığında yanlış tepki peşinden koşmaktır. Doğru olan ise durağanlıktır. Freud'un da belirttiği gibi, kadın zihninde sessizlik boşluk değildir. Duygusal yansımalarla dolu bir alana dönüşür. Bir erkek çerçevesini ne kadar sağlam tutarsa, bilinç dışı da o kadar ona çekilir. Çözüm o zaman agresif veya manipülatif olmak değil, liderliği, kararlılığı, amacı ve varoluşu kucaklamaktır. Davranışsal psikolojide yapılan çalışmalar, kadınların inisiyatif alan erkeklere daha çok ilgi duyduğunu göstermektedir. Bunun nedeni, kadınların eylemlilikten yoksun olmaları değil, yönün kesinliği işaret etmesidir. Freud buna içgüdüye dönüş adını verdi. İlkel bir güç değil, özür dilemeyen bir netlik. Kontrol değil, çekim gücü. Freud'un kadın arzusu teorisi rahatsız edicidir çünkü modern ideallerimizi okşamayı reddeder. Bilinç dışının değerlerimizden farklı bir dil konuştuğunu ve uyarılmanın her zaman etiği takip etmediğini öne sürer. Ama bu bir istismar çağrısı değil. Bu bir anlama çağrısıdır. Bugün başarılı olan erkekler, siyasi doğruluk kurallarına göre oynayanlar değil. Kutuplaşmanın kadim kodunu anlayan, liderliği, kararlılığı ve varoluşu özür dilemeden taşıyanlardır.
Bu video size farklı düşündürdüyse veya inandığınız bir şeyi sorgulattıysa bir yorum bırakın ve en çok neyin yankı uyandırdığını bize söyleyin. Ve psikoloji, cinsellik ve hayatlarımızı şekillendiren gizli güçlere dair daha derin, korkusuz keşiflere erken erişim için Yolun Sırrına abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçek asla yasaklanmadı. Sadece izin verilemeyecek kadar güçlüydü.